Kendimi parçalara ayıramadım. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Hiçbir ayrılık yeniden yaratmıyor artık beni. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Ve sabah olunca tüm ayrılıklar alıyor nefesimi. Kan revan içindeyim, ah. Yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur, ne olur. Kan revan içindeyim, ah. Gönlümün derdindeyim, cennetin izindeyim. Kurtar ne olur.
Bazen zaman durur ya hani, masallar biter. Uyanırsın, her şey özüne döner. Saçılır etrafına sahte gülücükler. Sonu gelmeyen yalanlar, iki ayaklı yılanlar, dost sandığın çıyanlar sarar dört bir yanını. Ve beynini deler kulağındaki uğultu. İçini kemirir bir kuruntu. Sonra ayrılık saati gelir. Yüreğinde derin bir çöküş başlar. O an, o an şarkılar susar, şiirler susar, şairler susar, kainat susar. Boğazında sımsıkı bir düğüm. Vedalar seven yüreğe zor gelir. Çünkü zordur kadere teslim olmak. Üzülürsün, üzüldüm. İçim yandı, kül oldum. Dilim yandı, kul oldum. Ben yanarken yalnızlıktan üşüdüm. Çok üşüdüm.
Bazen sırtındaki ağır yükleri önüne indirip nerede yanlış yaptım, nerede hata yaptım da bu hale düştüm diye sorarsın kendine. Sordum ey hayat, ey hayat. Umut hala denize saldığım balıklar gibi mi? Yahut martıların önüne attığım simit gibi mi? Derin bir sessizlik ve lanet olası bir susku. Kafamın içinde cevapsız binlerce soru beynimi kemirip durdu. Belki de cevap vermek zordu. Dışarıda soğuk bir hava ve puslu. Giriftar derler yüreğime doldu. Ne yazık ki sevdiğim o insanlar iyi niyetlerimin celladı oldu. Bazen söylenecek sözler biter. Yalan kokar sokaklar. İhanet kokar bütün şehir. Umutla kurduğum düşlerin keşkelerinle bir yıkılır. Burkulur sevinçlerin, buz keser ellerin. Yalnızlığın heyulası kuşatır yüreğini. Başında hoyrat rüzgarlar eser. Severek kokladığın güller bir bir boynunu büker. Gözlerine yağmurlar düşer. Düşer gözyaşların avuçlarına. Ve hıçkırıkların gecenin karanlığına karışır. Ruhunun içine tüneyen hüzün onulmaz bir sancıya banar seni. Aynalara ve aydınlıklara küsersin. Çok küsersin. Çok. Hem de çok. Küstüm. Kırıldım. Üzüldüm. Yoruldum. Susturdum. Susturdum dilimdeki asırlık isyanları. Yerle bir ettim gözlerimdeki uçurumları. Ve alnımın tam ortasına astım tüm günahlarımı. Keskin acılarla dolu karanlık bir gecede boğdum dünlerimi. Boğdum bugünlerimi. Boğdum hayallerimi. Heyhat! Severken ağladım, ağlarken güldüm. Bir bilseniz kalbimi kaç kez böldüm. Sanmayın ki yaşadım. Ben en çok, en çok yaşarken öldüm.
Öldüm.
Kan revan içindeyim, ah, gönlümün derdindeyim, cennetin izindeyim. Kurtar ne olur.